Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Ne yapsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar şöyle lokum gibi olmuş.
Oo, çok güzel pişmiş.
Çok da güzel pişti ya arkadaşlar. Bunun yanına Elif dedi ki ne? Yanına bir bulgur pilavı yapalım anne dedi. Ben de neden olmasın dedim. Yanına bir de arkadaşlar bir de fişne şey yapacağım.
Komposto koyalım.
Kompostu kaynatacağım. Bunu böyle arkadaşlar sonradan içine ben e, soğan böyle çırpıverdim.
iki adet soğan.
Soğan tadını getiriveriyor canlarım benim. Gerçekten çok güzel oluyor. Değil mi anneciğim?
Birazcık sulu bırakacaklar arkadaşlar. Bizimkiler pek böyle şey yemiyor.
Böyle baban aynen sulu seviyor ya.
Suyuna banmak istiyor baba.
Aynen yanına bulgurun böyle güzelce biraz. Arkadaşlar buna çok böyle az bir tereyağı koyuverdim. Az şöyle kaşığın ucuyla iki kafa ufak ufak soğan çırptım.
Görüyorsunuz arkadaşlar soğanlarımızı.
Azıcık da bir tereyağı çırpı, aman şöyle bir kaşığın ucuyla da arkadaşlar inecek zamanı tereyağı koydum. Mis gibi pişti. Yanına güzelce ne bu bulgur aşı pişirecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi afiyetle yiyecek. Bir de fişne yapacağım. Bu arada arkadaşlar hemen mutfağımın üstünü de kaynar su varken içeri.
Komposto yapacağız. Bulaşıklarımızı güzelce kaldırmış arkadaşlar annem, yıkamış. Ben de kalan diğer kahvaltılıklarımızı diğer mutfağımıza götürdüm.
Aynen yavrum.
Ben de orayı toplayacağım.
Bunun ağzını böyle örtelim. Burada dursun, tamam mı yavrum?
Tamam.
Ben bu tenceremi yıkayacağım arkadaşlar. Güzelce ne? Tamam mı yavrum?
Tamam.
Güzelce ne yıkayayım, cifleyeyim.
Bulgur pilavımızı, kompostumuzu hazırlayalım. Oo arkadaşlar annem koymuş kompostoyu.
Arkadaşlar fişne koydum ocağa. İçine kızım bir de elma getir. Şöyle fazla değil.
Elma mı?
Ha, içine elma koy.
Ayva da ister misin anne?
Ayva burada var, alırım ben ayva. Tamam mı kızım?
Tamam.
Tamam kızım. Bunu arkadaşlar başına kaynadıkça koyacağım. Bir tane elma içine, biraz da ayva. Yanına arkadaşlar bir, bugün şöyle bir bulgur pilavı. Yeşil mercimek aslında börttürsek de hiç yapmıyor. Yeşil mercimekli bulgur pilavı seviyor mu?
Yeşil mercimek de güzel olur aslında da etimiz var ya, et yapmıştık.
Ha tamam.
Bu sefer sade olsun pilavımız.
Arkadaşlar pişirdim. Hemen bunu buraya çeviriverdik. Şöyle eşim sulu seviyor güzelce ne.
O da lokum gibi pişti arkadaşlar.
Lokum gibi oldu canlarım. Orada duruversin böyle. Şimdi bu kaynasın, tamam mı? Sen sana zahmet bir elma getir, ben de bir ayva alayım geleyim depodan. Ben böyle tandırı bulmuşlayın. Elif ne istedi arkadaşlar? Arkadaşlar bu kendi şuradaki topladığım, yazın böyle kuruttuğum, kendi bu kendi kuşburnum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle üç kilo kovayla. Şimdi Elif bugün ne istedi canlarım benim?
Kuşburnu çay istedim arkadaşlar.
Kuşburnu çayı istedi, sobayı yakmışlayın dedi. Sabah, akşam böyle yeter mi? Yetmez mi yavrum?
Yeter anne.
Az olsun, öz olsun, tamam mı? Sade istedim sever. Ihlamur katmadan.
Benim buranın kuşburnu da arkadaşlar gerçekten çok güzelmiş kızım. İri iri güzelce ne bunu yazın.
Oradaki sadece bizim bu bahçedeki kuşburnu mu? Yoksa sade buradaki değil mi?
Sen işte bu sade. Aynen baksana ne güzel kızım.
E maşallah güzelmiş.
Şöyle arkadaşlara gösterelim. Çıtır çıtır arkadaşlar şöyle başlarını bile ayıtlamışım, erinmemişim. Görüyor musun şuralarını? Kıllarını var ya şuralarının. Bıyıklarını ayıtlamışım güzelce ne.
Evet.
Şimdi bunu güzelce yıkayacağım. Sobanın üstünde de ne de arkadaşlar bu arada yine sobanın üstünü boş koymadım. Niye değil?
Bugün sobanın üstünü boş koymadık arkadaşlar.
Bunu kendim böyle kuruttum arkadaşlar güzelce. Şimdi yıkıyorum. Demliğimizin içine güzelce ne kuşburnumuzu ne yapalım koymadım. Ne var içinde biliyor musun Elif?
Ne var bakalım.
Anam boş koymadı yavrum.
Komposto koymuş arkadaşlar. Vişne koymuş. Elma var sanırım.
Ay, ayva.
Ayva.
Şimdi o kaynadı ya yavrum.
Evet.
O hazır diyelim. Onu bir köşeye hemen alacağım arkadaşlar. Burada da boş durmuyor. Yok soba böyle çalışıyor yani yazlık.
Evet arkadaşlar, birazdan size dışarıyı da göstereceğim.
Boş durmuyor. Şimdi şu
Akşamdan çok, onu koyalım anne. Akşamdan çok güzel bir yağmur yağıyordu. Şu anda dışarıda kar yağıyor.
sabaha kadar yağdı böyle maşallah.
Bu arada kar tutacak gibi gözüküyor.
Tutsun. Şimdi şöyle kuşburnularımızı da yıkadım ya. Mis gibi.
Ee,
Bunu Ali'ciğim hoş geldin.
Kuşburnumuzu da koyalım boşaltalım.
o nedir nedir? Hoş bulduk.
Vallahi sen yiyordun. Biz Elif'le video çekiyorduk. Ondan sonra bunu şu kendi bahçemden topladığım kuşburnum var ya canım. Elif kuşburnu çay istedi. Şu bıyıklarını aldım. Şu bıyıkları vardı ya. Ayıtladım.
Çöpleri nedir? Çöplerini.
Şu çöp ayrı bir de bıyıkları vardı.
Ee, onları da aldım da.
Heh.
Bak bir tanesi patlamış Hatice Hanım.
Beş.
O kılçıklar boğaza gider. Şu var ya.
Ondan bir şey olmaz. Bu zaten kaynayacak.
Hı.
Ali kaynayacak.
Hı.
Kaynayınca zaten öyle oluyor ki.
Zaten süzülecek bir şey olmayacak.
İyi sade ya bunu sade.
Aynen sade yapıyorum.
Tamam.
Bizim bu kuşburnu da çok güzelmiş biliyor musun? Devam et keyfine.
Arkadaşlar bu arada Hatice Hanım bunu yapıyor. Ee, dışarıda da e, sabah yağmur yağıyordu.
Çok güzel kar yağıyor.
Şimdi kar başladı.
Anneciğim.
Oo, onu boşaltırken güzel de bulmuşsun.
Aynen.
Huni yok.
He?
Huni de olurdu gerçi de.
Onun biz var da onun da şey gider gözüne. Onu da var.
Ha deme tıkar.
Tabii canım tıkar.
Böyle daha iyi arkadaşlar bakın.
Tamam şimdi. Süzgecine şöyle hemen yavrum. Böyle bir cam sülahimize kalanını döktüm mü?
Güzelce birazcık.
Ecik döküldü ama.
O kadar da olacak.
Kalanı da ne yapacağım biliyor musun? Heh, tavuklara içireceğim.
Soğusun.
Aynen. Heh, ne güzel oldu bak.
Oo.
Arkadaşlar. Bunu da buna süzeyim de bir bardak içeceğim, tamam mı kızım?
Tamam.
Bunu da güzelce ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın anne?
Soğusun tavuklara vereceğim yavrum. Tencere lazım bana. Arkadaşlar İki tencere var ocağa koydum. İki de tavam var kara. Çünkü hepsini karalamak istemiyorum. Sevmiyorum çünkü hepsini karalamak. Demliğim var bir tane alüminyum. Ocağa kullandım kızım. Şimdi bunu böyle güzelce süzdüm arkadaşlar. Bakın. Hiç sade buradayız.
Onu aslında dışarı soğuk, hemen ağzı açık bir şekilde koyalım.
Görüyor musun?
Soğusun, tavuklarımıza verelim.
O kızım acelemiz ne? Daha maşallah sabah bilan krebi yedik vallahi. <laughs> Arkadaşlar az bir krebimiz kaldı ha kızım. Diyorduk biz bununla yiyebilir miyiz bu kadar diyorduk. Gerçekten yedik vallahi. Ben şimdi sıcak içeceğim bir bardak.
İç bakalım.
Ha, şöyle. Şunu da tavuklara koyacağım tamam mı yavrum? Şimdi iki harbi kapadı ve yavrum. Arkadaşlar sobayı yakmışlar. Dedim ki ne böyle. Şöyle epeydir bir mercimek yahni yemeği pişirmedim. Mercimeklerimi güzelce şöyle yıkayayım. Tencereyi de orada arkadaşlar koydum.
Yeşil mercimek yahnisi mi yapacaksın anne bugün?
Aynen. Yeşil mercimek yahnisi pişireceğim.
Bu arada ben burada bir bardakta ne görüyorum arkadaşlar? Görüyor musunuz?
Vallahi içeceğim kızım.
Komposto yapmış arkadaşlar.
Kompostuyu da yaptım sobanın üstüne. Sana da istedin ya. Ne koydum biliyor musun?
Kuşburnu.
Mis gibi. Şimdi bunu.
Şu an kokusunu alıyorum zaten arkadaşlar. Mis gibi kokuyor.
Şimdi kızım yavrum benim. Tencereyi şöyle arkadaşlar. Ben buralıyım hep. Gitmeyeyim. Burada yatacağım.
Bugün gitmezsin tabii. Buldun güzelce.
Şuradan kara ya, baktım ya böyle seyretmesi çok güzel arkadaşlar. Bir de inceden inceden karımız başladı.
Şöyle göstereyim bir arkadaşlara dışarıyı.
Aynen. Kar yağıyor.
Görüyor musunuz arkadaşlar? on beş dakika olmadı.
Hava mis gibi.
Çok güzel kar yağıyor.
Gidelim mi yavrum? Pişneden arkadaşlar böyle kendi ellerimle kompostu yaptım. Isıcak ısıcak sobamın başına da geçiverdim. Buraya da canlarım benim şöyle hemen.
Yeşil mercimeğimizi annem güzelce yıkamış.
Şimdi bunu güzel ocağa koyacağım. Güzelce bir haşlansın, börtsün. Buraya da arkadaşlar canlarım benim daha biraz önce şöyle göstereyim.
Belki çıkmamıştır.
Mis gibi daha çıkmadı.
Çıkmamıştır.
Daha çıkmadı.
Kuşburnu.
Kuşburnu koydum. Elif böyle sade.
Bu evet arkadaşlar. Ha, şöyle göz, görünüyor, evet. Gösterdim arkadaşlara.
Sade kuşburnu istedin yavrum. Tamam mı kızım?
Evet.
Burada da ocakta suyumu şöyle bu burada kaynaya koysun. Arkadaşlar sobamı söndürmeyeceğim. Ağır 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 ağır. Hem kuşburnum kaynayacak.
Annem bugün sobanın tadını aldı arkadaşlar. Buradan çıkmıyor.
Kızım kar yağarken eve gidelim mi şurada? Seyredeyim. Oturuyorum arkadaşlar. Gerçekten seyretmek güzel. Mercimeğimi de şöyle burada da arkadaşlar demlikte kaynayan suyumu koyayım. Güzelce börtüversin, tamam mı yavrum?
Tamam.
Pişerken görüşelim arkadaşlar. Heh, güzelce börtsün. Şuna yine de su doldur.